Kalk lan kalk Enes amca kalk lan.
Ne oluyor bebek Sonic? Şurada bir kez. Kim burası neresi bebek Sonic?
Ulan bu da bizim kestiğimiz değil yani. Aman yani kestiğimiz şey değil.
Valla sen konuşmayı unutmuşsun. Burası farklı bir yer mi?
Evet galiba farklı bir yere geldik. Bu nesi neyse bilmiyorum. Bak burada bir tane adam var kafası böyle.
Aa, merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Burası korku da vilayeti. Burada 9'da tala yapacaksınız.
Anla, ben bir şey anlamadım ama teşekkürler, sağ olun.
Daha da devam edin, devam edin.
Sen ne diyorsun kardeşim anlamıyorsunuz. Türkçe konuşuyor musun? Burası Türkiye.
Evet, burası çok kolay. Sen de unuttun.
Senin kafanı kırarım he. Ne diyorsun lan?
Dur dur bebek Sonic sakin ol, bebek Sonic sakin ol. Sakin ol küçük, o kafanı kolunu sakın kimseye dokundurma.
Bu ne? Öldüreyim lan sizi.
Sakin ol bebek Sonic, çok iyisin, tamam gel hadi gel.
Geliyorum. <laughs> Vay ne ya. Elimdeki bunu kafana koyayım. Neyse hadi gel gidelim.
Gel gidelim bakalım. Bir şeyler söyledi ama anlamadım. Burada ne var?
Ana, bu ne ya beni? Ana, bu ne yapacağız ya?
Merhaba, kolay gelsin.
Ana, ses kamşınız ne?
Biz Bebek Sonic, Enes Arslan.
Ana, ben taş devrindeyim ya. Bata yapmasını öğreniyorum ne?
Enes amca boş ver boş ver. Bu adamın kafa hiç çalışmıyor. Biz bunu bence direkt götürelim böyle. Git görüşürüz bak.
Ana, beni niye aşağı atıyorsun ne?
Bebek Sonic niye attın adam aşağı? <laughs> Oha! Adam harbiden taş devrinden gelme. Baksana nasıl geçti.
Ana. Ben de benim ya.
Ana, şunu amına ne okum? Benim buna kurtarın ya. Ben taş devrinde kaldım, hiç konuşamadım ya.
<laughs> Belli oluyor. Senin ismin ne?
Benim ismim Fınet Fınet.
Fred mi? Aa, Fred.
Vay, aynen öyle işte Fınet. Bu çocuk kimdi ya?
Bu sen beni sensin çocuk. Ben bebek Sonic'im.
Evet, o bebek Sonic.
Tamam o ne, dur ne, dur ne. Bu benim gibi konuşuyor aynı. Benim çağdamı ne bu?
Sen hiç yani. <laughs>
Bebek Sonic harbiden öyle davranıyorsun ha.
Yo yo. Ya güzel bir adam. Gel abi sen bizle gel ya. Senin ismin ne?
O ne, benim ismim Fınet ne?
<laughs> Yürüyüşü çok komik ya. Gelin hadi koşun. Parkur ilk bitiren adamdır. Hop buradan böyle parkur prosu Enes Arslan gelemedim. Tekrardan deniyorum. Oo gittim bebek Sonic'e bak. <laughs> Kaldı hop. Buraya kadar geldim gel. Oo ikisi düştü.
O ne, öldüm ne?
Aa öldü adam. Neyse sıkıntı yok, ben devam ediyorum. Hadi bakalım arkamdan gelin. İlk kim bitirecek? Bence ben bitireceğim. Enes Arslan bitirir. Hop buradan böyle atladım. Of çok iyi yapıyorum ya. Arkadaşlar ben bu parkuru böyle süper bir şekilde yaparken durmaksızın şuraya kadar yaparsam arkadaşlar sonuna kadar like atın. Hadi bakalım. Hop son yer durmadım ve yaptım. Like'ınızı bekliyorum. Çocuklar neredesiniz? Neyse ben bunları bıraktım, sattım, gidiyorum, <laughs> koşuyorum. Sattım ben bunları. 10 level. 10 level derken.
O ne? Dur o ne başıma ne? Bu ne böyle, bu kötü bir şeydi ne?
Sen nereden biliyorsun?
Evet Enes amcama bırak. O beni tamam mı? Sen binemezsin.
O ne bana karşı gelme ne?
Pardon abi sıkıntı yok eyvallah.
Eyvallah, eyvallah ne ne?
<laughs> Eyvahlar olsun. Geç bebek Sonic, basıyorum bakalım. Aha! Oh! Ne oldu?
Tövbe bismillah. Ne oluyor ne?
Hani Enes amca korkuyorum Fred abi beni koru.
Sıkıntı yok kardeşim ne? Benim elimdeki bir tane taş sopa var. Onunla kafaya vuruyorum.
Eyvah! Ne yapacağız burada? Fred, Bebek Sonic arkamdan gelin. Sakın bir şey yapmayın. Bir şey dokunmayın. Hop! Dikkatli bir şekilde. <gasps> Olamaz. Enderman var. Umarım kötü bir şey yoktur. Gelin gelin devam edelim. Sıkıntı yok. Buradan aşağı atlamayacağız galiba. Aa, aa, aşağı düştüm. Aa, aa, çocuklar.
Hani Enes amca kaç.
Aa, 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 oyun seslerime bir şey oldu. Ay, oh diye ses çıkıyor birader. Bu ne? Kaçın kaçın kaçın.
Onu kaçın ne? Çabuk bebek Sonic. Arkandayım seni konuyorum kaç ne?
Abi beni sattın sen gelsene.
Ani ne dersin ne ben? Neyse sattım seni birazcık ama kaçıyorum yani ne?
Oh, oh, oh. Geçtik. Bebek Sonic, Bebek Sonic neredesin?
Ana Enes amca yardım edin.
Bebek Sonic gel.
Geliyorum korkuyorum.
Geldim geldim. Abin onana gel kardeşim ne? Kaç sen kaç ben kaçanım buradan ne?
Bu anne ne adamısın Enes amca bak beni şey abi bırakmadı orada sen bıraktın.
Bebek Sonic ben korkuyorum. Onun için kusura bakma. Aa, yapma Bebek Sonic. Korkuyorum valla. Gel gel Fred gel.
Geldim ne gidek ne koşun ne?
Kapını abi şey oynasın abi elinden öperim yani. Ne adamsın ne dersin?
Arkanda Bebek Sonic.
He? Ana nasıl geldin ne?
Ben gelinim.
Abi o nasıl genişti ya?
<laughs> Hadi gelin. Gelin, daha fazla korkmak istemiyorum. Şu tarafa doğru gidelim. Umarım bu sefer daha kötü bir şey gelmez. Aa, sandık. Aa, aa, bu ne? Tövbe bismillah. Bu ne lan? Bebek Sonic sus ağlama ya. Dur bir dakika. 30 level diyor. Buna basmasam mı ya?
Başaracağım ya. Yürü gidelim buradan ya.
Oh! Eyvah! Ah!
O ne bismillah kaç kardeşim kaç bebek Sonic ne?
Abi, Fred abi aman dikkat et.
Ne oldu? Ne oldu? Neyden korkuyorsunuz?
O ne oldu ne sana kardeşim?
Ne oldu bana?
O ne sana bir şey ne olmuş ya?
Ne oldu? Aa! Aa! Ne oldu bana? Aa!
Şimdi bizi yeme olur mu?
Yemem Bebek Sonic saçmalama. Arkadaşlar bana ne oldu? Ne yaptılar lan bana? Bebek Sonic gelin şuraya geçeyim, gözünüzü seveyim, ben daha korkmak istemiyorum. Bu nasıl Oo! Bu ne? Aa, çok korkutucu. Bunlar ne? Bu zombi mi? Bu ne be? Bu iskelete bak. Tövbe bismillah. Bebek Sonic kaçın. Ben kaçtım satıyorum. Aa, kız var, kızı kurtarmamız gerek Bebek Sonic.
Bu ne? Nasıl kurtaracağız ne?
Bebek Sonic bilmiyorum nasıl kurtaracağız. Gelin yardımcı olalım. Hayırdır lan, kızı bırakın. Bırakın lan kızları. Niye zor? Oh, o creeper var. Aa, patlamasın. Aa, tamam. Kaçtım kaçtım. Geri kaçıyorum bir dakika. Kaç şuradan, zıpla zıpla. Hop oh. Tamam. Kızı kurtarmam gerek. Şu tarafa doğru atlayacağım. Hadi. Oh, atladım tamam. Kurtarmaya çalışacağım.
Enes amca.
Durun bir dakika, ben kızı kurtarmaya çalışıyorum. Siz de orada oyalayın onları derken düştüm. Bir dakika aman diyeyim, lütfen lütfen vurmayın. Ya Fred. Oh, gelemedim. Geldim mi? Gelememişim. Hop hadi. Hadi Fred geldim. Hayır yine düştüm. Oh, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Şuraya çık, şuraya çık çık. Çıkamıyorum. Aa, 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 bırakın peşimi öcüler.
Koydum kardeşim kaç ne?
Sağ ol Fred, kralsın valla. Eyvallah. Kralsın valla. Hop kaçtım tamam. Sıkıntı yok. Bebek Sonic şuraya atlayacağız bak. Tekrar atlıyorum. Atla. Atladım. Sen atla Bebek Sonic. Gel şu kızı kurtaralım.
İmdat yardım edin beni öcüler yiyecek.
Geliyoruz bir dakika. Hop Bebek Sonic atlasana. Eyvah Bebek Sonic eyvah. Buraya nasıl atlayacağız? Heh tamam atladım. Burada cobweb var. Şunu bir kıralım. Tamam sıkıntı yok. Gel Bebek Sonic gel. Çıktım. Bir dakika kız. Elini ver bana. Elini ver, elini uzat. Uzat şu elini. Ah, aldım. Aldım kızı. Gel bakalım.
Teşekkür ederim kahramanım. Sen de çok korkutucusun, uzak dur.
Tamam pardon. Kusura bakma.
Rica ederim ne demek hanımefendi. Çok teşekkür ederim küçük kirpi. Ay, yerim seni.
Bana ne lan? Ana ben de seni kurtardım ne?
Ya abi Fred abi bak ekmeğime göz koyma ne. Geç lan.
O ne bana ne bu işin ne? Oy pardon kız pardon ana. Bu kız neydi ya? Ben bu kızın bir cağda kızlar dövüyorsun işte. Bunu da döverim ha.
Dövme dövme sakın. Onlar iyi kızlar.
Oy tamam ya. Gidek buradan kaçalım ya.
Gelin. Kız sen gelecek misin?
Ay ben de geleyim evet.
Tamam gel, arkamızdan peşimizden takip et bizi. Hop orada bir tane adam da daha esir almışlar. Gidin lan, bırakın adamı. Abi gel çabuk takip et beni. Pardon koş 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 koş. Koş abi koş. Geliyorum, kaçıyorum, yardım edin. Arkamızdan takip et. Koşun koşun. <gasps> İskelet var. Eyvah. Oh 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 oh. Oh. Vurmayın vurmayın vurmayın. Vurmayın vurmayın vurmayın. Al al kaç kaç kaç. Vurun şunlara, vurun vurun. İttirin birbirinize he. İttirin birbirinize. Evet evet devam devam devam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Çıkın yukarı, creeper var. Oha. Kaç. Oh, oh, oh. Kaçtım geldim geldim. Geldim kaçın kaçın kaçın. Oh.
Şimdi kaç kaç kaç. Bunu kaçıyor.
Vallahi ya bu ne?
Oy ya. O kız nasıl gücüydü ya, bizim o çağda yoktu öyle kız gücen ya.
Fred <laughs> senin çağı geçtik artık. Senin çağ yok.
Oy ya. Benim çağda taş kızlar var. Beni bak hanım kaçandı.
<laughs> O 50 level. Bismillah basıyorum bakalım. Hop. Oh. Eyvah oyunum daha kötü oldu.
Yine şimdi sen düzelmedin. Halen böylesin.
Nasıl düzelmedim? Oh tamam düzelmişim sonunda.
O ne biz nasıl ne? Ödeyeceğim tamam herhalde. O bismillahirrahmanirrahim bunu yapalım hadi.
Tamam yapalım Fred gel bakalım. Fred. Oh hayır Fred. Hayır hayır öleceğim. Öleceğim. Hop. Oh ne oldu oyunuma?
O ne tövbe. O daha kötüydü ne?
İyi vay ne. Fred abi doğru söylüyor Enes amca baksana.
Evet doğru söylüyorsunuz. Ben de onu diyorum. Dikkat edin. Bakayım bir. Heh, tamam sıkıntı yok. Geçelim çocuklar. Burada galiba parkur yapmamız gerek. Renkli bloklarla. Ha tamamdır. Çok iyi yapıyorsun Bebek Sonic. Bebek Sonic dikkat et aman diyeyim. Hop. Oo bu ne? Tövbe bismillah bu ne oğlum? Bu nasıl canavar? Kaçın kaçın çocuklar gözünüzü seveyim. Bu oyun bu kadar korkutucu değildi ya. Bu normal Minecraft olması gerek. Bakayım bir.
Eyvah tövbe, bu ne böyle? Oo, Blaze'e bakın. O Blaze mi? Blaze. <gasps> Oo.
Tövbe bismillah. Bebek Sonic neredesin ne?
Yedim edin aşağıda kaldım.
Gördüm kardeşim, ben seni kurtarırım, çıkarım buradan gel.
Ne? Ben de geleyim yardıma. Durun bir dakika çocuklar. Ha, oradan zıplayarak çıkabilir misiniz? Çıkamazsınız ki. Ha oradan aynen Fred'in çıktığı yerden. Tamam süpersiniz, gelin. Hop buradan böyle devam edelim. Zıpla zıpla. Ben burayı hızlı bir şekilde geçerim. Bu oyunun daha korkutucu olmasını istemiyorum. Ben direkt buradan çıkmak istiyorum. Hadi bakalım çıkabilecek miyim? Evet çıkamadım. <gasps> Oy, Sonic X'e de var. Eyvah. Kaç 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 kaç. Buradan böyle atladım. Kaç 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 kaç. Ha, vurma vurma vurma, sakın sakın ok isabet etmesin. Bakayım. <gasps> Enes Exe var. Başka ne var? Tamam sıkıntı yok. Çık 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 çık. Hoppala. Tamam çıktım. Başka ne var? <gasps> Tom Exe var. Bebek Sonic.
Uy uy kaçtım bana nasıl beni görmedi eninde he.
Vallahi helal olsun.
Uy ne? Enes amca hadi çıkar buradan, ben çok korkuyorum ya.
Bebek Sonic ağlama ya. Gel şuraya, gözünü seveyim. Şuradan bir kaçalım Bebek Sonic. <gasps> Tövbe. Eyvah. Bebek Sonic ne yapacağız?
Hoş geldiniz. Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin ne hayırdır? Tak tak bununum nesici? Kafanızı ecenim.
Bebek Sonic bu ne diyor?
Boş ver yine bu ne abi? Beşiklerine basıp gidelim en iyisi.
Bence de 90 level, hadi bakalım bastım, kaç olacağız? Oldum bakalım. Oh oh Herobrine çalın. Oh etini kaçın, öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim, çok az kaldı. Hop kaçtım. Tamamdır, kaç kaç kaç.
O ne, kaçın kaçın çabuk kaçın, bu ne?
Kaçın kaçın. Çabuk hızlı hızlı hızlı. Bakayım arkam. <gasps> Geliyorlar. Eyvah. Etici de oradan bakıyor. Umarım önüme spamlanmazlar. Koş bebek Sonic koş. <gasps> Oyun çok korkutucu. Eyvah. Allah'ım ben bu kadar korkutucu oyun görmedim. Yine düzelmişim. Umarım yine tekrar kötüleşmem. Yürü şuraya geçelim bebek Sonic. Artık normal gidelim ya. Korkmak istemiyorum. Hadi. Hadi Fred Çakmaktaş gel.
Geliyorum, koşun koşun kardeşlerim koşun.
Koşuyoruz gel.
Ay bu bizim taş devrinde bu ne olay vardı valla. Bize çok çektiydi ya.
Anam Enes dikkat et.
Tamam dikkat ediyorum. Koşun. Çabuk Herobrine önümüze gelmeden. Koş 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 koş. Oh. Tamamdır. Bitti mi?
Galiba bir tane şimdi hadi portaya gidelim.
Ben ne konuşuyorum ya? Konuşmak o ne? Hadi diğer dünyada konuşuruz eğer beni sevenlerse.
Severler inşallah. Of. Arkadaşlar Fred Çakmaktaş'ı beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım sizleri seviyorum. Biz buradan en iyisi kaçalım. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu korkunç dünyadan gidiyorum. Oh vallahi rahatladım. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Yanlış çıkan videoları unutmayın. Bay bay.